Merhaba, theCodeFather ile Yap, İşlet, Devret web tasarımın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu video serisinde daha önce sıfırdan tasarladığımız web sitesinin HTML, CSS ve JavaScript kodlarını, yani frontend kısmını yazacağız. Hazır mıyız? E hadi o zaman. Sıfırdan web tasarımı serisinin yeni frontend serisinin 3. bölümünde beraberiz. Bir önceki bölümde sitemizin header kısmını ya da navbar, navigasyon, menü dediğimiz kısmını programlamıştık. O videoya sağ üstteki karttan ulaşabilirsiniz. Şimdi bu bölümde sitemizin slider kısmını programlayacağız. Slider kısmına geçip başlamadan önce birkaç küçük hazırlık yapmamız gerekiyor. Hazırlık videosunda anlattığım gibi sitemizin dinamik ve statik içerikleri olabilir demiştik. İşte bu slider dediğimiz kısımda bu dinamik içeriklerden bir tanesi. Dolayısıyla onun dosyalarını farklı bir klasörde tutmak bizim için daha kolay olur demiştik. Şimdi sitenin root'una yeni bir tane daha klasör oluşturuyorum. Images diyelim bunun altına. Şimdi sitemizde mesela galeri gibi, ürünler gibi resimler olabilir. Slider resimlerini tutmak için bunun içine bir klasör daha oluşturuyorum. Adına da slider diyorum. Şöyle yeni bir klasör mimarisi yapmış oldum. Proje klasörümüze gidersek slider için kullanmak istediğimiz resimlerin orijinal halleri bende vardı zaten. Bu 3 tane resmi alıyorum buradan, kopyala deyip site klasörünün içerisinde images'ın içerisinde slider diye yeni bir klasör oldu. Buraya kopyalayıp yapıştırdım. Şimdi bunları ben şöyle yapacağım. İsimlerini değiştireceğim. Mesela bunun adı slide 1 olsun. Bunun adı slide 2 olsun. Bunun adı da slide 3 olsun. Böylece resimleri de getirmiş olduk. Zaten hemen bizim için Visual Code'un Explorer'da o resimleri görünür hale getirdi şurada. Bakalım. Evet, resimlerimiz gelmiş oldu. Şimdi güzel. Peki slider'ı nasıl yapacağız? Oraya gelelim. Swiperjs.com adresine gidiyoruz. Burada çok basit, çok hızlıca kurup kullanabileceğiniz ve mobilde dokunmayı da destekleyen bir touch slider var. Böyle sağındaki solundaki ikonlara basarak sağa sola geçebildiğiniz gibi tutup sürükleyerek de sağa sola geçebildiğiniz çok güzel bir tane slider var. Bunu kullanacağız. Tabi kütüphanelere karşı bakış açımı biliyorsunuz. Sağ üst karttaki jQuery video serisini seyrettiyseniz bir kütüphane ile ilgili düşüncelerimi biliyorsunuz.
Kütüphaneler her zaman kullanılması gereken ama içerisinde ne yaptığına hakim olduktan sonra kullanılması gereken şeylerdir. Şimdi get started diyelim şuradan. Hemen bunu install edeceğiz. CDN olarak vermiş zaten. Swiper bundle min var. Şu min olan script'i ve min olan CSS'yi alalım. Önce CSS'sini aldım. Bu tarz CSS'lerin hepsini ne yapıyoruz? Kendi CSS'mizden önce ekliyoruz yukarıya. Yine gittim. Bundle min JS'yi alacağım şuradan. Bundle min JS'yi aldım. Bunu da kendi scriptimizden ne yapıyoruz? Önce ekliyoruz. En son bizim scriptimiz ve en son bizim CSS'miz çalışacak. Geri geldik. Download etmek istiyorsanız falan istemiyorum. Bir HTML yapısı var şurada. Bunu olduğu gibi alalım buradan. Gelelim, bizim slider'ımız nerede? Şurada. Div class slider 800 piksel. Bak, section slider diye yazmışız. Bunun içerisine yerleştirelim. Lüzumsuz satırlarını silip temizleyip şu açıklamalarını da kapatıp kurtulalım. Şimdi burada bir tane swiper slider container'ımız var. Bir tane slider wrapper'ımız var. Tamam. Bunun içerisinde ne olacakmış? Slide'larımız var. Tamam. Buraya istediğimiz kadar slide koyacakmışız. Slide 1, slide 2, slide 3. Bunun altında pagination. Pagination dediği ana sayfasında galiba vardı. Şu 3 tane noktalar var ya, şu. Pagination dediği bu. Bu olsun istiyorsanız koyabilirsiniz. Ben bu tasarımda bizim şeye uymuyor. Bak, buraya nokta koyarsak güzel olmayabilir. Ya gerçi koyup bakalım. Sevmezsek kaldırırız. Navigasyon butonu bu sağdaki soldaki ileri geri butonları, bunu istemiyorum. Scroll bar koyacak mısın? İstemiyorum. Hop, onu da kaldırdım. Kaydettim hemen. Eğer istersen diyor, swiper'ın genişliğini değiştirebilirsin. Width'ini height ile oynayabilirsin diyor. Oynayacağız birazdan biz. Ondan sonra bunu initialize etmen gerekiyor diyor. Şuradan da initialize kodunu komple alalım. Gidelim kendi script kodumuza. Artık bunun da bir anlamı kalmadı. Şuraya yapıştıralım. Scroll bar olmasın demiştik. Kaldırdım. Navigasyon olmasın demiştik. Kaldırdım. Pagination olacak. Vertical olacak. Loop'u da true olacak dedik. Kaydettik, gitti. Hiçbir şey yazmadık. Hep kopyala yapıştır yaptık şu anda. Gelelim. Şurada slide 1, slide 2, slide 3 yazıyor. Bak. Görüyor musun? Burada dikine doğru olmuş bu arkadaş. Şu anda. Neden dikine doğru olmuş bu arkadaş?
Çünkü vertikal yapmışız. Bunu horizontal olarak değiştirirsek çok büyük ihtimalle ne olacak? Slide 1 yazıyor. Bak slide 2 yazıyor. Slide 3 yazıyor. Gördün mü? Şimdi ama tabi daracık bir yerde olduğu için şey yapamıyoruz. Hemen içerisine resim koyalım. Image nereden? Images'ın altından, slider'ın altından slide 1 dedik. Şuraya bir tane imajı yerleştirdik, gitti. Aynı şekilde slide 2'ye ve slide 3'e de imajları yerleştirelim. Şimdi daha güzel oldu bak. Evet, hep slide 1 tabi. Niye? Çünkü slide 1, slide 2, slide 3 yapmalıyız bunu. Şunu 3 yapalım. Şunu 2 yapalım. Tamam. Bunu daha sonra formatıyla oynayacağız yine. Evet, güzel. Gayet güzel oldu. Gördüğün gibi slider'ımız oldu artık. Şu nokta kalabilir mi? Kalabilir. Şimdi artık slider'ımız olduğuna göre hem navigasyon menüde de bir iki değişiklik yapacağız. Hem de şu sayfanın background'undaki iğrenç renkten kurtulalım. Şimdi ilk olarak bu slider'ın header'ın altına girmesini istiyoruz, değil mi? Şunun altına girmesini istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Bunu çok kolay bir şekilde yapacağız. Bak. CSS'imize gidiyoruz. Şu header vardı ya bizim. Buna position fixed diyoruz. Ne oldu bizimkine? Kayboldu gitti. Nereye gitti? Bak orada. Gördün mü? Orada hala. Ama bu resmin altında kaldı. Geri gelmesi için de tabii üst satırın sonuna noktalı virgül koyarsan z index diyoruz. Mesela 1. 1 diyelim bakalım. Sadece 1 desek ne olur? Sadece 1 yetmez. Neden yetmez? Çünkü bu slide'ın kesin bir z indeksi var şu anda. İçinde durduğu div'in. Bak bu zaten 1'miş. Gördün mü? Bu da 1'miş. Bunun var mı z indeksi? Yok. O zaman 12 zaten 1 ise biz bunu 10 yapalım. Hop geldi. Gördün mü? Ve resim onun altında şu anda bak. Dikkat ediyor musun? E peki eni? Eni olmadı. Eni de tıpkı boyunu verdiğimiz gibi 100 yüzde deyip enini de verirsek eni de olur. Şimdi peki bunu Fixed yapmamızın olayı ne? Olayı şu. Sayfayı biraz daha aşağıya kaydırırsak eğer, bu altta boşluğa ihtiyacımız var. Copyright'ın oraya mesela bir 15 satır boşluk ekleyeyim. Bak, menü orada sabit duruyor, gördün mü? Resim onun altında hareket edebiliyor. Peki bizim bu slider'ımızın yüksekliği nasıl olacak? Ona bir yükseklik vermemiz gerekecek. Hemen onu da halledelim. Şurada şekil, hiza ve istikamet olarak düzelmesi gerekiyor bunun. Pagination da burada olsun. Bu da burada olsun. Tamam. Şimdi her bir slide, şurada her bir slide görüyor musun? Şu bir tanesi bir slide demek. Bu her bir slide'a biz kendimiz de slide diyerek bir sınıf ne yapabiliriz? Ekleyebiliriz. Şöyle. Tamam. Şimdi bizim tasarımda slider'ımızın yüksekliği neydi? 800 pikselde, hatırladık. O zaman geliriz şeye, style.css'ye. O section ismini hatırlıyor musun? Slider. Bak, orada bir de section'ımız var. Şunu bir tane daha ekleyeyim ileriye. Toparlayayım kodumuzu. Slider'ın içindeki slide oldu şimdi bu, değil mi? O zaman diyelim ki section slider'ın içerisindeki slide nesnesinin height'i, width'i de şurada adam bize bir CSS vermişti, hatırlıyor musun? Bak. Bak. Swiper container diye bir nesne var orada. O swiper container'a da dedi ki o özelliği vermen gerekir demişti. Width'i 100 yüzde, height'i de 800 piksel olsun dersek düzelir. Evet, böylece slider'ımızı da yaptık. Artık body'nin ne yapabiliriz? Şu iğrenç background renginden kurtulabiliriz. Bizim body'nin kendi rengi aslında verelim. Beyaz olacak.
Peki bu içerisindeki alanlar ne olacak? Onun da hemen bir tanesinin örneğini yapıvereyim hızlıca. Ne yapmıştık tasarımda? İki tane metin alanı var. Kayak sezonu açıldı diyoruz. Bu slide'ın içerisine geleceğiz. Şuraya. Şuraya. Tamam. Şu birinci slide'ın içerisine bir tane H2. Önce H3. Çünkü diğer üstte. Ya da direkt div yapalım. Div text diyelim şuraya. Bir tane H3. Kayak sezonu. Değil mi? Kayak sezonu demişiz. Bir tane de H2 açıldı. Kayak sezonu açıldı. Peki bu nasıl gözüküyor şimdi? Bak. Nerede? Hı? Görüyor musun? Göremiyorsun. Hemen onu görünür hale getirelim. Şimdi şu bizim slider nokta slide'a position relative dersek, sonra section slider slide text'te şu arkadaşa position absolute diyelim, top diyelim, 100 pix diyelim şuna, left diyelim, 100 pix diyelim. Şimdi bir öncekini şey yaptığımıza göre kendine geldi. Şimdi bunu relatif yaptığımıza göre bu ne oluyor haliyle? Onun içerisinde hareket ediyor, değil mi? Şimdi bunu top 100 pix demeyelim. Bu nereye gelecek? Ortaya gelecek. Dolayısıyla 50 yüzde diyeceğiz. Left'ten nereye geleceğini henüz bilmiyorum ama tahminen 20 yüzde gibi bir yere gelecek. Peki böyle dediğimiz zaman şöyle sapıtacak birazdan büyüttüğümüzde. Yine düzeltmemiz gerekecek. Neyse, önce sapıtsın, sonra düzeltelim. İki tane text alanı var içinde. Section slider slide text H3 var önce. Değil mi? Bir tane. Şimdi tasarımda ne yapmıştık? Onu şuradan bulalım hemen şeyi. Kayak sezonunu şuradan bulabilirsem. Heh.
Rengi bu. Semi bold italic. Bak şimdi. Semi bold italic. Semi bold neydi? 600'dü. Değil mi? Font weight 600. Text style neydi? Neydi? Font style. Font style italic. Color. Aha bu. Color'ı yanlış kopyalamış. Color diyelim. Şu text'in başında nokta olacak değil mi? O bir sınıf. Tamam. Size'ı ne kadar? 48. Hop. Gördün mü? Lan dur. Lan dur. Kayak sezonu diye geldi buraya. Tamam. Açıldığı da aynı şekilde yapacağız. Açıldığı için de ne yapacağız? Şunu seçeceğiz yine. Bu neymiş? Black italic bu sefer. 144 piksel. Bunun tabi bir de 20-20 kendi rengi, bir de beyaz rengi var. Şunu kopyalayabiliriz. Şöyle. H bu sefer 2. İtalik olacak yine. Rengi ne dedik? 20 20 20 olacak dedik. 144 piksel olacak dedik. Tamam. Black, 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 black italic. Black hangisi? Bak. 900 olan. Hatırladın mı? Font weight'i 900 olacak dedik. Bir bakalım. Gayet güzel. Bir de bunlar sağ tarafa bakıyor olurlarsa text align right desek text metnine böyle güzel. Gayet güzel. Peki bunların arası niye birbirinden çok açık? Bakalım niye açık bak. H3 burada, H2 burada. Görüyor musun bak? Bak. Şu H2'nin line height'ini daraltmamız lazım. Buna line height 144'tü. Mesela 44 pikselini çalalım oradan. Bence bir 10 piksel daha çalabiliriz. 90 yapalım.
Tamam. Şimdi bir de text'i ne yapmıştık şu şeyde? Yukarıda bak. Top %50 yapmıştık. Hatırladın mı? Bunun transformuna translate önce x, y istikametinde eksi 25 yüzde virgül, sonra dikey istikamette buna da eksi 50 yüzde, hop, kayak sezonu açıldı. Şimdi başka slider'larda artık ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Şuradaki divimizden kopyalayıp aynı şekilde bir tane buna, bir tane de buna. Diyelim ki kayak sezonu açıldı. Yeni kurs dönemleri diyelim. Konaklama imkanı diyelim. Bir değil, bir değil, ünlem. Bak ne oldu? Yeni kurs dönemleri. Şu yeni kursun, dikkat ediyor musun? Bak biri üstte biri altta ya. Bak onun önüne gelsin isterim ben. Padding right diyelim. 3 rem verelim. Evet, böylece slider'ımızı da bitirmiş olduk mu? Olmadık. Olmadık. Gölgesini unuttuk. Gölgesini de yapalım. H2'ye text shadow, tamam mı? Yaklaşık olarak ne kadar? 4 piksel sola, 4 piksel aşağıya, 0 piksel dağınıklığında white diyerek text shadow'u da eklersek eğer şimdi oldu. Şimdi tasarımımızdakinin aynısını yapmış olduk. Kayak sezonu açıldı mı? Açıldı. Böylece sitemizin slider bölümünde yapmış olduk. Bir sonraki bölümde sitemizin hoş geldiniz ya da welcome denilen kullanıcıyı karşılayan bölümünü yazacağız. Henüz olmadıysanız abone olmanızı şiddetle öneririm. Eğer bildirim zilini de açarsanız yeni bir video yüklediğimde hemen haberiniz olur. Ayrıca dilerseniz açıklamalar bölümünde bulunan sosyal medya hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Discord sunucumuza da beklerim. Yazılım ve bilişim başta olmak üzere birçok konuda sohbet edebileceğiniz harika bir topluluğumuz var. Discord sunucusunun davet linkini de yine açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz.
I'm having a lot of fun.